Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Uzun zaman oldu. Bir süredir sessizdim. Çünkü bazen insanın yaşadıkları öyle bir noktaya gelir ki konuşmak bile ağır gelir. Ben de sustum. Küçük bir odadaydım. Yapmak istediklerime, hayallerime bile yer kalmamıştı sanki. Direksiyon setimi bile satmak zorunda kaldım. Basit bir eşya değildi o. Yılların emeği, heyecanı, anısı vardı içinde. Hayat bazen sadece alanı değil, nefesi bile daraltıyor insana. Eski ekip, beraber yollar geçtiğim dostlarım. Herkes kendi mücadelesine daldı. Kimi işe gitti, kimi başka şehre, kimi de zamana karıştı. Artık aynı ekranda değiliz belki ama iletişim hiç kopmadı. Çünkü bazı bağlar oyunla değil, yaşanmış yıllarla kurulur. Ben de kendi mücadelemi verdim. Gün geldi yoruldum, gün geldi yeniden topladım kendimi. Ama hiçbir gün pes etmedim. İçimde hep aynı cümle vardı. Henüz bitmedi. Şimdi buradayım. Yeni düzen, yeni nefes, yeni bir başlangıçla. Ama aynı kalple. Sessizlik bitti. Hazırlık başladı.